Cem! Cem! Ver lan o şişeyi. Getir bana lan. Getir, getir, getir. Hop şişe bende.
Kumrular, kaptan yeni bir macera başlatıyor burada.
Ee, neşelenelim biraz ya. Aksiyon olsun, fena mı olur?
Olma mı? Ne yapacağız bu saatten sonra? Sessiz sinema mı oynayacağız?
Yok canım, şişe çevireceğiz.
İlk defa oynamayacağız bu oyunu Levent'ciğim.
Ya ben ilk defa oynayacağım.
Şaşırmadım.
Aman, güzelimin üstüne gelmeyin öyle. Bak aşkım, şimdi şişeyi çevireceğiz. Kime denk gelirse doğruluk ya da cesaret şıklarından birini seçecek. Ondan sonra şişeyi çeviren cezayı verecek, cezayı yiyen şişeyi çevirecek. Bu kadar basit.
Yani Filizciğim, kısacası şişe döndüğünde kimi gösterirse şişe de ona giriyor.
Çok ayıp ya. Çok ayıp.
Ya anladım ama öyle ağır sert cezalar olmasın aşkım. Tadımız kaçar sonra.
Ya yok bir sıkıntı. Hep arkadaşız, kankayız. Eğleneceğiz, güleceğiz. O kadar.
Bana Thomas canım. Ben her türlü oynarım. Limitsiz yani.
Ha. Yalnız cezasını çekmek istemeyen, mızıkçılık yapan sabaha kadar hizmet eder, kölelik yapar ona göre.
Ben varım.
Başka?
Ben de varım.
E, ben de varım.
Selo! Selo! Kardeşim şu sehpayı mehpayı hadi bir paket et. Hadi şişe çevireceğiz bak burada. Hadi kardeşim.
Ben de kardeşime yardım edeyim.
Et sen de. O zaman ringo ringo şişeler. Hop aşkım.
Doğruluk.
Hmm. En son kime yalan söyledin ve niçin?
Anneme yalan söyledim. Yani seninle birlikte olabilmek için, buraya gelebilmek için.
Hmm, oh,
Ne romans ne romans.
Aşkım benim.
Hadi uzatmayalım da oyuna geçelim.
Çevir aşkım. O.
Müge. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
O zaman eşek gibi anırsın.
<laughs> Yuh be. Biraz yaratıcı olsana kızım. İlkokul çocuğu muyuz burada? Ama madem istiyorsun, seni mi kıracağım?
A, I, A, I, A, I, A, I, A, I, A.
Bir insan evladı bu kadar mı güzel anırır usta? Ne kadar aygır varsa toplayacak başımıza.
Yalışma bir yalışma.
Allah bravo, bravo, bravo. Hadi bakalım.
Hmm. Müge çevirecekti şişeyi.
Hadi Müge.
Çevireyim de şu bıdı bıdının tadına biz de baksak artık.
Canım benim. Üst üste çok attın. Sonra bayılma.
Bayılmam, bayılmam. Hem bayılırsam Selim'im ayıltır beni. Değil mi aşkım?
Çevir bakalım.
Hadi bakalım. Arzu. Cesaret mi, doğruluk mu?
Cesaret ulan sizden korkan sizin gibi olsun.
Daya gitsin.
Öp bakalım o zaman Cem'i dudaklarından.
Ay yok daha neler oldu olacak bir de ayaküstü sevişseydik.
Hay ağzını yiyeyim senin, ağzından bal damlıyor.
Kurallar belli fıstığım. Eğer mızlayacaksan bütün gece kölemiz olursun ona göre.
Öp, öp, öp. Hadi Selim öpsün. Öp, öp.
Düzgün öp çarparım ağzının ortasına.
Heyecanlandım.
Tamam tamam çık. Yeter bu kadar sana çok bile bu.
Oğlum. Kızı öp dedik lan, ye demedik.
Tamam neyse. Bu sana yeter on gün. Çeviriyorum. İlahi adalet. Düştün elime Müge.
Cesaret. Ver bakalım ne ceza vereceksen. Ama şöyle doğru düzgün bir şey olsun. Anırtma da beni sabaha kadar.
Anlatacağım ama seni değil, Selim'i. <laughs> Bir önceki turda sen böyle seksi seksi anırırken çocuğun ağzı sulandı, yazık. Ne yapıyoruz şimdi beyler? Sevenleri birleştiriyoruz.
Bravo.
Yap bir kucak dansı Selim'e, bizim de neşemiz yerine gelsin değil mi arkadaşlar?
Aynen. Süper ya. İşte budur. Biraz hareketlenelim ya. Bu nedir ya? Eğlenmeye geldik buraya. Kalk sen de müziği değiştir. Uyuyacağız lan burada yoksa. <laughs> Dans, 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 dans.
Dans, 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 dans.
E peki o zaman.
I love to watch you dance. I'm gonna let you know.
I love to watch you dance. I'm gonna let you know. I love to watch you dance. I'm gonna let you know. I love to watch you dance. I'm gonna let you know. I love to watch you dance. I'm gonna let you know. I love to watch you dance.
Sana gününü göstereceğim.
Ulan evin içinde top oynanır mı? Gününü göstereceğim ben sana şimdi. Eşek sıpası seni.
Ne oldu lan buna? İyi misin Müge?
Aklını aldın kızım. Ne yaptın ya sen? Ha?
Kıyak istediniz ya, yaptık işte.
Senden adam olmaz. Senden adam olmaz.
Bunu unutamayacak tek kişi de bence Selim değil de neyse.
Çocuk çok mahcup oldu. Keşke...
Ya ne keşkesi aşkım ya. Daha ne ister? Devlet kuş kondu adamın başına. <laughs> Tadını çıkardı işte.
Bu kadar meraklıysan senin de otursun kucağına.
Aşkım, yani her eve, her adama bir Müge. Bir Shakira, bir de Beyoncé yani. Değil mi kanka?
Altın vuruş baba. Üçü bir arada.
Ben vuracağım sana altın vuruş şimdi kafaya şişeyi göreceksin sen.
Neyse biz ben bir kalkıp içkimi yenileyim geleyim abi.
Bence de. Düş önüme. Geliyoruz biz.
Gel bakalım.
Aşkım. Ya bebeğim, neyin tribini yapıyorsun anlamadım ki. Eğleniyoruz işte, keyfimize bakıyoruz. Ne yaptım gene ya?
Sen kızın içine düştün. Ya ben neciyim burada ya?
Ya bebeğim, ne demek neciyim? Seni tek geçerim bu alemde. Alayının üstünü çizerim.
Ne çiziyorsun Levent'im? Kestane mi?
Ya kızım sizin derdiniz ne? Manyak mısınız? Neyin peşindesiniz ya?
Aa, ne oluyor burada? Ne kaçırdık?
Filiz'in kıskanacağı tuttu da. Levent de çizermiş hepimizi. Hadi devam edelim ya. Oğlum sen de ne dolanıyorsun öyle? Gel otur yanıma.
Oh, Selim Paşa, buyur.
Ne oldu lan buna?
Sıra bende. Selim.
Oo Selim.
Doğruluk.
Söyle bakalım yakışıklı. Daha önce milli oldun mu sen? Bir kadınla yattın mı?
Ya kızım sıkıştırma kankamı. Nerede bulacaktı yatacak kızı Kayseri'de? Hem evlenmeden elini bile tutturmazmış kızları. Değil mi kanka?
Yani. Yok olmadı. Olamazdı da. Kısmetse bu, bu gece burada.
Hmm, Müge. Şanslısın sen desene.
Ya aklıma geldi soru verdim işte. Ne var bunda bu kadar bozulacak? Kasma tamam mı?
Senden adam olmaz. Senden adam olmaz.
Ne oluyor ya?
Kanka ne oldu?
Ulan Cem ya, bak şuna ya.
Korkma ben yanındayım kanka, bir sıkıntı yok. İstersen dışarı çıkalım kanka, ne dersin? Bir hava alalım.
Yok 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 tamam iyiyim ya. Madara etme oğlum beni kızlara.
Ya madara olacak bir durum yok oğlum, boş konuşma. Taklaya gelmedi uğraşıyoruz burada.
Ya ne bileyim abi kafam gitti deliriyorum sandım ya.
Ya şimdi nasılsın? İyisin değil mi? Heh, daha iyisin.
Şimdi iyiyim. Şimdi iyiyim de abi demin bu cin mi, peri mi, ejderhanın şeyi mi ağzıma sıçtı sikip attı beni ya. Allah'tan sen el koydun da olaya kızlara rezil olmaktan kurtuldum ya.
Kanka nasıl oldu Selim kardeşim?
İyi kanka, geliyoruz şimdi, tamamdır, sıkıntı yok. Hadi kanka gidelim, gel. Gel kardeşim.
Maşallah maşallah. Otur kardeşim otur. Selim. İyisin değil mi lan? Oğlum biz sana ayak uydur dedik. Sen biraz bokunu çıkardın. Ben bu böyle peş peşe atmaya gelmez.
Tamam kanka, yok bir sıkıntı. Yeterli sıvı almamış. Su kaynatmış anlayacaksın.
Korkma Selim'im, sabaha kadar buradayız daha.
Ben hayatımda hiç bu kadar içmemiştim. Yani ara sıra bir iki bira. Bir ara etrafımdaki her şeyin renk değiştirdiğini gördüm. Öleceğim sandım biliyor musunuz?
Of, daral geliyor artık bana ya. Uzadıkça kafam açılıyor zaten. Kanka muhabbeti döndü pampa muhabbetine.
Haklı. Aynen katılıyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Şişe nerede? Biz neredeyiz? Olay nerede ya? Hadi.
Ah, Selim çeviriyordu şişeyi değil mi? Selim, sen çeviriyordun.
Çevir kardeşim.
Hadi aslanım, ceza verme sırası sende.
Oo. Selim şişeyi denk getirdin kardeşim bana.
Helal olsun.
Vallahi bravo. Cesaret lan.
Git bekçinin parmağını kes getir.
Aa.
Ne diyorsun oğlum sen, kafayı mı yedin? Şş, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin ha?
Selim sen iyice manyadın ha. Yuh.
Siktir ya.
No problem millet. Kardeşimiz öyle istiyorsa öyle yaparız. Hangi parmak olsun?
İşaret parmağı olsa iyi olur.
Okey. Kardeşimize benden bir işaret parmağı o zaman. Geliyorum ben.
Oğlum.
Parmak. İşaret parmağı.
Levent. Ne yaptın sen? Niye ellerin kanlı? Levent elindeki ne?
Hadi oğlum, iyice kilitlendin. Versene cezayı.
Bek, bekçi, be, bekçi getir, tesbihini getirsin. Onu getirsin. Bekçinin tesbihini getirsin. Hı hı.
Oğlum hindi gibi düşündüm bir saat ya. Bunu mu buldum bula bula?
Kardeşimiz bekçinin tesbihini istiyor. E ben gidip alayım o zaman.
Tesbih getir zaten.
<laughs> Tamam lan tesbih. Bekçinin tesbihi tamam öyle.
Taktım bekçiye, hayırdır?
Dayı!
Be- beyim. <laughs> Vay vay beyim, hoş gelmişsin, sefalar getirmişim.
Oo dayı. Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam. Buyur beyim, buyur otur benim fakirhaneye, buyur, buyur.
Hah. Eyvallah. Estağfurullah.
Ee, ha, dur, şu...
Böyle mi geçeyim? Dayı rahatsız olmasaydım be.
Ya olur mu öyle beyim? <laughs> Hoş geldin.
Ha?
Ee, hayırdır?
Hayırdır ya hayırdır. Çocuklarla oturuyorduk. Aklım sana takıldı. Bir geleyim dayımın keyfine bakayım dedim. Nasıl diye bir sorayım dedim.
Eyvallah beyim, eyvallah.
Zaten senin de keyfin gördüğüm kadarıyla maşallah yerinde. Ha?
Beyim kusura bakma, biz de işte her gece aynı. Ne yapalım beyim?
Ee, kuş da var burada sana dost.
He, adı ömrüm.
İsmiyle yaşasın be dayı.
Amin.
Aa. Dayı. Ben senin ismini Selami bilirdim. Burada Sevdakar yazıyor. Ne iş?
Ya aman beyim boş ver. Uzun hikaye.
E, uzun hikaye ise kısasını anlat, dinleriz. Ha?
Ya, sıkılmazsanız anlatayım beyim.
Yok be dayı, ne sıkılacağız ya. Ha?
Sağ olun. Şimdi beyim, e, benim babam çobanmış, anam da ağa kızı. İşte klasik hikaye.
Kanka nerede kaldın ya? Meraklandık oğlum.
Kanka, dayının sohbet keyifliymiş. Biraz sohbet ettik be.
Acılı mısın tespihi?
Ayıp ediyorsun. Herifin kafası o kadar güzeldi ki. Yani götünden donunu alsam ayıkmazdı, o derece söylüyorum.
Donu da lazım mı Selim?
E hadi bakalım. Şerefe.
Hop.
Hop o zaman hadi.
Ay, içmeyeceğim.
Oh be.
Aşkım, e, çevirme sırası sende.
Ay evet aşkısı. Doğru söylüyor. Çevirme sırası sende.
Aşkım diyorsa çeviririm tabii. Çevireyim aşkım. Aha. Evet. Arzu.
Hı.
Gene sana geldi.
Aman. Cesaret.
Öyle boncuklu, tüylü, tesbihli, anırmalı, kıllı tüylü ceza verme.
Ha, yaratıcı ol diyorsun yani.
Aynen.
Madem öyle, Arzu'yla Müge dudak dudağa öpüşsün.
Ne diyorsun sen be? Kendine gel. Yok yapamam ben.
Yok artık daha neler. Böyle bir ceza olur mu? Böyle bir oyun olur mu? Ne saçmalıyorsun sen Levent ya?
Vallahi nasılını masılını ben bilmem aşkım. Ceza istediler, yaratıcı ol dediler. Verdim gitti.
Fantezi ha? Bu yönünü hiç bilmiyordum.
Kanka oldu mu ya? Ben burada dururken gidiyorsun Müge'yi ortalıyorsun ha?
Ne demiştik başında peri için? Adamın içindekini çıkartır dışarıya.
Ne diyorsun sen Müge ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna as kızım. Kaç yıldır tanıdığım adamla arama girip ayar mı çekeceksin lan sen benim? Hem bırak artık şu cici kız ayaklarını. Bu ayaklar iki numara büyük sana.
Allah Allah.
Ya <clears throat> ya bir durun. Ya kızlar siz neyin kafasındasınız lan? Biz giremedik o kafaya ya.
Değil Müge'yi. Sizi hatta Selami'yi öperim de yalarım da ama köle olmam. Ayak işlerinize falan da bakamam. Neyse ne. Kalk hacı hadi yürü.
Ha. Başa gelen çekilir diyorsun yani.
Yok anacığım. Kaderde varsa düzülmek, neye yarar büzülmek olayı yani. Hadi kalk bakalım buradan, kalk ikile.
Taca çıktık ya.
Okey.
Gel bakalım ablana, korkma.
Ne oluyor lan? Yediniz birbirinizi. Tamam ayrılın amına koyayım yeter. Şşt.
Birileri de bana periydi, oydu, içindekiydi, dışındakiydi diyor. Ne oldu lan? Şş, şunların üstüne su dökelim oğlum.
Öf!
Yuh beni bile böyle öpmedi ya.
Arayı açmayalım güzelim. Bir daha görüşelim.
Ya siktir manyak karı ya. Erkek gibi öpüyorsun ha.
Kıskandı ha, baksana.
İç iç. Anca söndürürsün o ateşi, ben söyleyeyim sana.